Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball bir oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, oynamaya Rusya'dan son saat devam ediyoruz.
Bakalım Ufuk, kaçıncı oyunca kalmışız? yirmi beşinci oyun mu?
Bunda nerede kalmıştık ya?
Evet, yirmi beşinci oyunda kalmışız.
Bunda.
Buradan devam ediyoruz.
Evet.
yirmi beşinci oyunda değil mi?
Evet, yirmi beşinci oyun.
Evet.
Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball bir oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Oha. Piyala.
Engelleri aşacağız değil mi? Evet ve burada kaç tane varmış? yirmi beş tane engel var Ufuk. Geçecek miyiz? Bak dördüncü engeli açtık. Yavaş!
Baba ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Pat dedi ama ya.
Bak da
Pat dedi gitti Ufuk ya.
baba elini şöyle tutmasam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball bir oynuyoruz.
Hmm.
Kanalımıza abone olmayı ve Ufuk Poyraz'la Red Ball bir serilerimizi ve diğer serilerimizi, video serilerimizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aklıma bir tane fikir geldi.
Değil mi Ufuk?
Evet. Bak baba bu geçince ben hemen gideceğim oraya.
Tamam, o geçince öyle atlarsın, tamam mı?
Güzel fikir. Tamam.
Bence de güzel fikir ya. Sen biliyor musun bu işi Ufuk ya?
Evet.
Öğrendin sen yani ha. Dur yavaş, acele etme ama, tamam mı?
Evet. Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz. Evet, taktiklerini uyguluyor ve geçiyor.
Merhaba, merhaba.
Abo, abo, ağzını açmış bekliyor ya.
Aa.
Yavaş, suya girdi, yüze yüze mi gidiyor?
Evet.
Hadi bakalım.
Mis gibi kokarım.
Evet, bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım.
<laughs> Evet.
Öyle mi diyor? Hadi. Yavaş yavaş çarka çakılacaksın, yürü.
Mis gibi kokarım. Hey. Ura!
Yavaş, evet.
Oha. Aa, baba sen bunu hatırlıyor musun?
Lazer var, lazer var. Evet, evet, yavaş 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 yavaş.
Bizim oynadığımızdan benziyor.
Evet, devam devam, hadi. Hop.
Go.
<laughs> O kadar yavaş.
Baya bayan Robinson.
O köşede bekleseydin. Abo, aferin lan, nasıl geçtin öyle? Bravo. Helal sana, helal.
Baya bayan Robinson.
Bekle bekle bekle. Abo. Hadi gel, al onu, al onu.
Baba benim aklıma böyle fikirler gelmez mi?
Evet ya, gelir tabii senin ya, gelmez mi ya? Evet evet, bekle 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 bekle.
Ana.
Belki o aşağı iner.
Ha, burada balçık print var o yüzden.
Evet. Aşağı in, aşağı in. Bak şarkılar gitmiş, hadi çabuk. Hadi hadi hemen zıpla. Evet, hemen yukarı. Dur geçsin. Dur şimdi. Bekle bekle, o yukarı çıkıyor. Ondan sonra aşağı inersin değil mi? İn aşağı.
Atla bakalım. Aa bu. Dur şimdi. Aa, hemen üstüne çık atla. Aferin, hemen geri. Hemen. <laughs> Aferin be. Evet. Yavaş bekle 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 bekle.
Plaklamak zor oluyor baba.
Bekle geçsin o. Az kaldı, az kaldı. on üç tane engeli aşmış bulunuyoruz.
Evet.
Az kaldı.
Evet. Baba bu bitince öbür, e, ikinci bölüme geçtik ya.
Evet. Bekle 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 bekle.
Aa, dur baba.
Ya bir dur.
Ben buradan atlayacağım.
Tamam da bekle ama bak. O gitsin.
Bye. Bayan. Baba.
Engele takılmayalım sonra Ufuk ya. Geri geliyor.
Baba ama baba bu çok zor gerçekten.
Bence alttan atlasan daha iyi sanki. Heh, üstten atlayacaksın.
Bana hiç gelmiyor ama.
Evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Aferin aferin hadi aferin. Yürü be. Aferin, aşağıda bekle bekle bekle. Alttan hemen şuraya yanaş. Hadi atla. Aferin, o kadar. Evet. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars
Yok artık bacım.
Ufuk Poyraz'la Red Ball bir oynuyoruz. Değil mi?
<laughs> Bak.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball bir oynamaya son hızımızla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yavaş. <laughs> Nasıl gidiyor öyle ya? Abo.
Benim aklıma böyle fikirler gelir.
Yukarıdaki var, yukarıda var. Hadi hadi, orada dişler şey almadan şuradakini al. Evet bekle bekle. O şimdi dişleri aşağı çekilsin.
Hayır bak çekilmez onlar.
Aferin aferin ha.
Bak onlar çekilmez.
Çekilmiyor mu?
Evet çekilmiyor.
Öbürleri çekiliyor ya, ondan dedim.
Evet. Baba ona dikeni tas.
Hadi alsaydın onu ya, alamadın. Aferin hadi. Aferin aferin aferin. Yeri çıktın ya.
<laughs>
Yoksa gidecek. Evet evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Adrenalin dolu. Bir Red Ball bir izliyoruz.
Herkel yaptım bak baba herkel.
Evet, heyecan.
Baba, baba bu benim yanıma gelirse yok artık.
Evet, dur şimdi. Belki orada dişler.
Bak o gelince ben hemen zıplayacağım.
Bak orada dişler çekiliyor ama kimi zaman çekilebilir.
Evet o gelince.
Dur, o gelince sen atlayacaksın ve geçiyorsun. Helal sana. Evet, evet arkadaşlar ve yirmi beşinci oyunu bitiriyoruz ve devam ediyoruz. Değil mi?
Bak çok eğlenceliymiş.
Evet.
Aslında
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la engelleri aşıyoruz. Yavaş. Nasıl ya? Biraz beklesene Ufuk ya.
Geri bastım oldu.
Hadi bakalım. Evet.
Ve ölmüş bulunuyorum.
Hı?
Öldüm öldüm.
Evet, orada öldün ya. Yavaş. Acele etme. Acele etme. Aşağı in şimdi. Şimdi çıkabilirsin. Evet.
Eyvah.
Ya bekle bekle bekle. Bence bekle.
Badur. Aklıma fikir geldi.
Hadi hadi. Evet. Evet. Ufuk Poyraz'ın fikirleriyle ilerlemeye devam ediyoruz. Evet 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 Ufuk, evet, helal sana. Evet, burada da otuz beş tane engel varmış burada ya. Abo, o nasıl gitti ya?
Eyvah baba. Bak gerçekten baba pat diye patlıyor.
Nasıl patladı o ya?
Baba.
Aşağıdaki oyunları da almamız lazım, biliyor musun? Almadık.
Evet alacağım onu ben biraz sonra.
Aşağıdakileri ne zaman alacağız? Geri mi döneceğiz?
Evet baba geri dön.
Direkt üstüne atlıyorsun Ufuk.
O zaman baba ilk önce ben buradan gideceğim.
Altlara bence de oraya alalım. Aşağıda bekle. Geç. Evet. Aferin. Üste çıkabiliyor musun? Yavaş. Aferin. İleri. Dur dur dur. Bekle bekle. Bekle.
Allah kahretsin.
Ufuk bekle, denilen yerde bekleyeceksin ya.
Allah kahretsin. Tamam.
İn aşağı. Yavaş. Bekle. Üstüne atla. Aferin Ufuk.
Bu sefer olmayacak bu sefer.
Acele etme diyorum. Çok acele ediyorsun.
Tamam. İlk önce bekleyecek miyim?
Yavaş yavaş çark gidiyor ama yavaş. Sen de gitme, bekle. O geçsin seni. Atla.
Zamanım azalıyor.
Atla atla. Aferin, bekle. Bekle bak. Orada bekle. Çark gittikten sonra onu alaraktan atlayacaksın. Zaten bir tek o kaldı.
Aa bak güzel fikir.
Aferin. Ya öbürünü alıp gitseydin ya.
Baba, baba onu alacağım.
Ama geri gelmek zorundasın oraya.
Evet baba.
Bak çöktüydü o şimdi, görüyor musun? Ha, yukarı çık. Ama çıkamazsın. Bu tarafa gelince çıkacaksın. Evet, şimdi geri aşağı in. Evet. Gösterebilirsin. Aferin bak. Heh, çık yukarı. Hadi. Hadi bak, Allah'tan şeyler yok ha, dişler.
Allah Allah kahretsin. Ba, ba ben korkuyorum.
Hadi. Ya geri gel olmaz. Tabi bu baştan çıkalım diye.
Ba öleceğim diye.
Alttan gel. Alttan geri gelir misin?
Bu aa ba güzel.
Geri gel.
Ba aşk olsun.
Aa, şu dişlerin üstünden atla. Aferin. Yavaş yavaş yavaş. O çark gitsin. Atla şimdi. Aferin. Şimdi gel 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 gel. Yavaş.
Kal, bal kabağını değmemem lazım.
Şu atla o yana. Aferin, yavaş. Gel orada bekle bekle. Bekle. Gitsin.
Baba ama baba orası bayağı zor.
Evet, zor işte, o yüzden. Yavaş yavaş gidelim.
Nasıl geleceğim ben ama oraya?
Acele etmezsek kazanırız ama. Acele edersek kazanamayız. Değil mi? Yanlış yaparız ve kazanamayız.
Yavaş bekle. Şimdi atlayabilirsin, yüksel. Yavaş. Aferin. Ah, aşağı yavaş.
Güzel fikir baba.
Aferin. Suya girdi. Neyse bir şey yok suda.
<laughs>
<laughs> Pıçı pıçı yapa yapa gidiyorsun. Hadi yavaş.
Ay oh no.
Yavaş. Evet. Evet. Aha, yirmi tane engel. yirmi bir tane. Aha gittin ya. Ta nereden gittin Ufuk ya?
Abi çok.
Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak yine başa geldi, gördün mü?
Evet gördüm.
Ya. Ben sana diyorum ki Ufuk çok zıplama.
Zamanını harcıyorum.
Yavaş git. Yavaş gel. Acele etme. Bu işte acele ettiğin zaman hemen yanarız. Evet. Önce aşağılar. Yavaş bekle. Ufuk.
Baba.
Oğlum çok acele ediyorsun.
Bir daha acele etmeyeceğim.
Bak zaten şimdi almayacağız. Direkt atlayacaksın.
Evet.
Atla. Atla. Gelmeden atla işte.
Fıçı.
Bak kıl payı kurtardın ha. Hadi devam et, devam et düz. Aferin, aferin. Geri gel, geri gel, geri gelecektik.
Tamam.
Oradan çıkamıyorduk ya yukarı.
Evet.
Yavaş, yavaş, yavaş. Bekle ya. Bekle, acelemiz mi var? Devam et. Atla, atla, atla çark gelmeden. Aferin, gel. Aferin, o nasıl geçtin ha? Yavaş. Aferin, çark geçmeden geçmeye çalışıyorsun ha.
Evet.
Yavaş. Acele etme bak. Hiç acele yok. Acele yok, heyecan yok.
Evet.
Yavaş, yavaş. Aferin, bekle. Acele etme. Evet, bir daha. Aferin, bekle.
Hazır mısın?
Evet.
Cumhuriyet.
Cumburlop, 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 yavaş.
Ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Basoy gidiyorum ben buradan.
Cumburlop, cumburlop.
Uaa.
Evet, alıyoruz yıldızımızı.
Tamam gerçekten.
Evet. İleri. Evet, bir aşağı iniyorsun. Oradan. Evet, alıyoruz hemen. Yavaş yavaş. Acele yok. Geçelim artık bunları ya.
Oradaki dikenli aldım.
Yavaş. Hadi bin üstüne. Bekle, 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 bekle. Geç o yanına.
Rabbim
Aferin. Hadi iniyoruz. Yavaş, yavaş. Çiçeklerin arası.
Gerçekten baba bu inanılmaz bayağı.
Abo. Oo. Hoş. <laughs> Ver Hadi şimdi şuraya şuraya.
Baba buradan çıkabilir miyim ki?
Aferin al. Biri kaldı ama ya, gel.
Gitsin.
Aferin, o kadar. Evet arkadaşlar.
Aklıma böyle fikir geldi.
Ufuk Poyraz'la Yavaş. Acele yok. Acele yok. Acele yok. Hadi devam et, devam et, devam et. Lan devam etsene. Hemen hemen hemen. Atla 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 atla. Hadi. <laughs> Bekle ya.
Allah. Engel bastım.
<laughs> Ya bekle bekle. Onlar çökünce. Hadi devam et, devam et. Hadi atla atla. Devam et, devam et. Devam et. Kalk. Oradan bekle. Oradan atla şimdi. Çok acele gitmemiz lazım yoksa nasıl? Ya onlar çökünce gitti mi daha iyi değil mi?
Evet. Arkasından peşinden gitmem lazım.
Yavaş yavaş yavaş. Arkandan git hemen. Alıyoruz, geri gel geri gel. Daha yok zaten orada.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ya nasıl engeller var ya. Acayip engeller var ama biz Ufuk Poyraz'la geçiyoruz.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Uh.
Evet. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi, Red Ball bir serilerimizi, Red Ball dört serilerimizi.
İnanılmaz baba. İnanın. He, kötü söyleyin. Hemen geçeyim oklayayım. Çabuk.